Görünmez adam. Evet. Sen misin kim bunun babası? Evet. E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen? Arkandayız. Ver öpeyim. Yalnız o elim değildi. Ay, ay. Bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yasanın boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya. Ya sen hangi boşluğu oldun bir tane? Ne yapıyorsunuz siz iş yerinde böyle flörtleşme falan bir şey oluyor mu? Şu dosyalar alırken öyle bir dikiz yapmalar falan, çatala bakmalar ha? Hayatımda kimseye mesai saatleri içinde sakma. Dışında? Gel, Dışında da affetme. Aha bak burada bak saklanma saklanma dön. Kazımcığım lütfen babama kedi muamelesi yapmaz mısın? Aa kedi gibidir Osman'ım benim. Pisi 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 pisi. Niye ya. Aa. Ah mırtın yok. Çok oyuncu maşallah kısırlaştırdınız mı bunu? Ya bu durumda gidilir mi? Yere batsın işi ya. Olur mu oğlum? Senin işin o, işin o. Ya baba bırak işi gücü ya. Alt tarafı beş bin euro maaş. Beş bin euro mu? Baba bir de iki ayda bir çift maaş, On bin euro. Çift maaşla konuş gitsin lan, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin. Ya yılbaşı özel günler falan beş bin euro oluyor. Kalk siktir yıl duyduğun seni evlatlar Tamam baba, kira parasını arkadaşlarla yedim ama bir sor niye yedim? Ne diyorsun lan? He, arabanın ön camı mı? Vallahi elimden kaçtı baba. Ne anlatıyorsun oğlum sen? O da mı değil? Adamın bir suçu yok. At yer şuna. ben alıştırdım baba. Gerizekalı senlik bir şey yok. Her şeyi döktün ortaya. Ama beni niye uyarmıyorsun anne? O kafandaki ne Kask baba senden korunuyorum. Keşke zamanında biz de korunuyoruz. Sevgili Güllük. Abim Eren tam bir mal. İşten ayrılıp tazminat alacakmış. Çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söylemedim, Kendi yaşayıp öğrenmeli. Nayman Hanım, siz eşinizi neye benzetirsiniz? E Eşim mi? benzetiyorum biliyor mu? Hani sifonu çekersin de bir tane kalır ya. Like we are. Bahçeli bir evimiz vardı. incir ağaçları falan var. Hatırladın mı? Hatırlamam mı? Böyle böyle incirleri çok olurdu onun. Böyle. Ya koca... incirleri hep toplayacağız yok. Meyveler yok. Babam da kıllandı. Ulan dedi hayvan mı dadandı acaba bu bahçeye dedi. <laughs> bir, bir tane kapağı kurdu. Sabah bir kalktık biz kapağına sıkışmış. Hayır. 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 Yok Safa. Peygamberin kabriyle hanım kızımızı. Hanım kızım kızım ne diyor bu Allah aşkına ya. Ama kızım elli altmış neyse de doksan çok. Çok. Güçlendim çok, çok, çok. Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun? <laughs> Utanmıyorsun Senin veli toplantına bile ben geliyorum. Baba adı üstünde veli toplantısı ya. Ayrıca utanması gereken biz değil sizsiniz. O ne demek lan? Koca koca adamlar burada oturuyoruz arkamızdan atıp tutuyoruz. Utanmıyor musunuz? <laughs> Safa girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse. Anne, ha? bana yemek koysana ya. Ne oldu senin ayağına? Ne oldu anne benim ayağıma? Ayağına ne oldu senin çocuğun? Şey yok anne benim ayağımda. Kalk kendin koy o zaman yemeğini. <laughs> Ablan gelince sen böyle yalandan birkaç itirafta bulunacaksın bize. Biz de sana kızmayacağız. Ablan da eteğindeki taşları dökecek. Ne gibi itiraflar? Ne bileyim işte bahis oynuyorum falan de ya. Vallahi iki gündür oynamıyorum ya. Ben modern bir baba falan olamam. Öyle mi Salih? Öyle. Eğer kızımız senin yüzünden gizlice Fransalara gidip çoluk çocuğa karışırsa ve torunun bana je vous opirim adam. Je qui rezo da O bien vous êtes français. deyip baba tarafını daha çok severse ben de bir dakika burada durmam Salih. Ben de isterim eve gidince güzel bir atmosfer olsun, böyle bahar esintisi geçsin ama mal bu. Hmm. <laughs> Kuşlar <laughs> ötmeyince geliyor mu bahar? Kardeş, sizin birbirinizin sevdiğiniz bir noktanız, bir özelliğiniz yok mu? Var, aynı tıraş bıçağı kullanmam. <laughs> Eğer bir erkek enstrüman çalıyorsa, o erkekle her türlü olur abi. <laughs> Ne? Sonra bana vurdu. Vurdu. Ondan sonra da tükürdü. Tekirdi. Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi. <laughs> Deniz erkek değil miymiş lan? Arabayı e, otoparkta hangi harfa koymuştuk? Ya ben ne bileyim iki D miydi Z miydi neydi? Arada 24 harf var. Bak <laughs> Nereye koydu? Anahtar nerede? Cehennemin dibinde. O zaman sen de. Hold up.